Şimdi Bolu İtfaiye Müdürlüğü'ne geldim. İçeride röportajımız için değerli bilgileri size sunacağım.
Evet, başladı.
Peki yanma nedir?
Yanma, yanıcı madde, ısı ve oksijenin bir araya gelmesi sonucu meydana gelen kimyasal bir reaksiyondur. Ta ki kontrolümüzden çıkıp kontrolsüz bir hal alana kadar o andan itibaren de yangın olayı gerçekleşmekte ve meydana gelmektedir. Herkesin şunu iyi bilmesi gerekiyor. Başlangıçta her yangın ufak ve kontrol edilebilirdir. Ta ki kontrolümüz dışına çıkana kadar. Bu yanma açısından önemli bilinmesi gereken temel husus diye düşünüyorum ben. Burada da görmüş olduğunuz gibi yangınlara giderken araçlarımızın erat kabininde bulundurmuş olduğumuz suni solunum üniteleri, yanmanın olduğu ortamda zehirlenmelere karşı, kurtarma operasyonlarını yapabilmeye karşı taktığımız, kullandığımız ve bizi zehirli gazlardan koruyan ünitelerimiz söz konusu. Yangın kıyafetlerimiz, nomekslerimiz, botlarımız ve miğferlerimizle birlikte hareket halindeyken olay yerine daha gelmeden bunları kuşanmış, tedbirlerimizi almış oluyoruz.
Bekle, evet. Hı hı.
Şimdi itfaiyede depodayız.
Evet.
Buradaki malzemelerle ilgili bilgi alacağız.
Evet, itfaiye deposuyla, malzeme deposuyla ilgili bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Depo düzeni, depo içerisinde bulunması gereken malzemeler hususunda belli bir tertip ve düzen içerisinde en kısa sürede ulaşabileceğimiz kullanım türüne göre dizayn edilmiş durumda, raflanmış durumda elimizdeki malzemeler. Bu sizin de gördüğünüz gibi. Temizlik malzemeleri belli bir alanda, yangın kıyafetleri, botları yine farklı bir alanda, rafta.
Gaz maskeleri ne tür zehirlenmelerde kullanılıyor?
Genelde karbonmonoksit gazının sebep olmuş olduğu yangınlarda ve sıvı petrol ve türevi yangınlarda ortaya çıkan zehirli gazlardan korunma noktasında itfaiye olarak kullandığımız ve korunma amaçlı taktığımız ürünler, malzemeler.
Dene bakalım bir.
Nasıl takılıyor?
Nasıl güzel bir soru. Bunun şeyi gevşemiş. Nasıl takıyorsun?
Evet. Böyle.
O şekilde dursun.
O değil de şu olabilir. Normal şartlarda bizim yangınlarda kullandığımız kısa süreliğine maskeler bu maskeler. Bunu da kullanabilirsin mesela.
Bir dene bakalım.
Suratına dikkat et. İndir aşağı. Tamam.
Şu anda güvende.
Evet. Kısa bir süreliğine güvenle Tuna Hanım. Birkaç dakikada olsa.
Evet. Sen sor önce.
Şimdi de yangın söndürme tüpleriyle ilgili bilgi alacağız.
Mevcut şu an izlemekte olmuş olduğunuz yangın söndürme tüpümüz ABC türü yangınlarda kullanılan 12 kilogramlık bir kuru kimyevi tozlu yangın söndürme tüpü. Bunun kullanım şekli ise şurada görmüş olduğunuz manometre ve göstergenin 12-18 değerleri arasında yeşil kısımda olması, pimin üzerindeki mührün kırılarak pimin çekildikten sonra taşıma koluyla yangının olduğu alana kadar yaklaşılıp yangın söndürme hortumundan tutularak pimle birlikte aynı anda taşıma koluyla birlikte aynı anda tetiğe basılması sonucu kullanılması şeklinde teknik bir özellik arz etmektedir bu tüp.
Hı hı. İçindeki maddeler.
Amonyum fosfat ve azot gazı.
Hı hı.
Burada da bir tüp yangını deneyi söz konusu. Bu tür bir yangında ne yapmamız gerektiği konusunda biraz önce de anlattığımız gibi rüzgarı arkamıza alarak tüpün, daha doğrusu gazın çıkış kaynağını kesmek şeklinde kontrol altına alabiliyoruz. Tekrar bir şey yapalım. Uygulamada görelim. Belli bir hedef küçülterek rüzgarı arkamıza aldıktan sonra gazın çıkış noktasını kapatmamız, başlangıçta küçük bir yangın görüntüsü veren bir yangını çok kolay bir şekilde kontrol altına almamız anlamına gelecektir. Ne demiştik? Her yangın başlangıçta küçük ve kontrol edilebilirdir. Ta ki kontrolümüz dışına çıkana kadar.
İtfaiyeci miğferi. Nasıl, kafana oturdu mu?
Yani.
Oynuyor mu? Sıkalım mı biraz? Şimdi nasıl?
Şimdi iyi.
Tamam. Bunun üzerine bir Nomex üstü verelim.
Rahat mı? <laughs>
Hiç bence rahat değil ama bunları kullanmak göründüğünden zor biraz. Sıkıcı, yorucu. Tamam. Güzel.
Şu anda yangın geçirmeyen bir malzeme var.
Evet, yangın geçirmez bir Nomex üstü ve darbeye, yine yanmaya, ani patlamalara karşı üretilmiş itfaiyeci miğferi TUNA arkadaşımızın başında güzel bir itfaiyeci görüntüsü <laughs> veriyor.
Peki yangında bu giysilerin özellikle özelliklerin içinde kimyasal bildiğiniz var mı kimyasallardan?
Kimyasal.
Kullanılan özelliklerinden mesela yangın geçirmediğini düşünürsek.
Şimdi o malzemeleri biraz önce de şeyde verdiğimiz gibi, sunu içerisindeki başlıkta verdiğimiz gibi yabancı terimler olduğu için uzun uzadıya tek tek söylemek gerekiyor. Tek malzemeden oluşmadığı için birçok farklı tabii detaylı malzemelerden oluşuyor.
Hı hı. Çok detaylı.
Teknik konular.
Tamam.
Yangınlarda kullanıldığı ve sonuç alındığı çok açık bir şekilde anlatılıyor. Yine C türü yangınlar demişiz. Gaz yangınları, yanıcı gaz madde yangınlarıymış. Bunlar metan, propan, bütan, LPG, asetilen, hava gazı, doğalgaz ve hidrojen gibi gazlarmış. Temel özellikleri neymiş? Patlamalarıymış. Patlama riski. Temel söndürme prensibi de bunlar da yine boğma. Söndürme maddesi olarak da BC tipi kuru kimyevi tozlar kullanılıyormuş. Hafif metal yangınları pek görebildiğimiz bir yangın türü değil. Gerçi görüyoruz ama yangın olduğunu bilmiyoruz. Yani bir demirin paslanması metal yangındır aslında. Paslı bir demir normalde yanmış bir,
Hiç bilmiyorduk, evet.
paslanmış bir demir normalde yanma geçirmiş bir metal yangınıdır.